Benim ne görevim? Hmm. iki yüz metreden ortaya değil mi? Tekli gireyim, üç yüz metreden vurayım. Aleykümselam, hoş geldin. Kanka oda açalım mı sana? Senin için bir V S atalım mı? Tamam sen gel. Ben odamı kuruyorum. Sen gel yavaştan. Aa bak ya, ping çıkmaması için yaptığım şeylere bak. Havada kalkıyorum lan. Hadi. Grup kodu oluşturuyorum. Hmm, grup kodu on dokuz on dokuz yirmi iki on iki. Abo çok kolay lan. Gelmiş geçmiş en iyi kolay. Tamam, kar doksan sekiz. Ben kara ayarlıyorum. Grup kodunu dur yazayım ben. Chat'e. on dokuz on dokuz iki on iki. Hadi sen bu şeyle gir. Nerede lan benim karım? Alev alev yanıyor can kafes. Benim her şeyim hazır. Hadi seni bekliyorum ben.
Selamünaleyküm, hoş geldin kanka. Dur, kodunu sileyim. Hadi arkadaş listemi kabul et. Oda açayım sana. Oda açıyorum. Kimdi lan burada? Çok değişik lan. Hızlı başlayalım, hızlı bitirelim. Onun eline vermem yok mu peki? Sayı vermeden ona. Abarttım. Abartıyorum var ya ben.
Team match, let's go.
Dur bari böyle yapayım. Ya bu adam nerede ya? Onda çekelim lan.
Cover me!
Kanka o öyle kayılmaz. Dövüyor.
First point for the red team!
Lan oğlum ya. Şu anda var ya ayakta kalkıp yayın yapıyorum çünkü neden? İnternet çekmiyor yoksa. Çekiyor da ping çıkıyor abi ya.
Target down!
Yeter de artık, yeter yeter. Azıcık abarttın yani. Azıcık gelir misin sen? Bu ben sana var ya baba pro olacağım.
Enemy down! Reloading! Cover me!
Lan.
No mercy! Reloading!
Baksın hayatını mahv mahvediyor. Buradan geleceğini biliyordum. Çok belliydi. Oy. Bu canlı seni var ya. Vurursan bana helal olsun be. Yani. Aa nasıl ölmedi? Aga. Bak kanka M yirmi dört aldırma bana. Ay. Çok güzel yedi de.
Kill!
Abi kardan nefret ediyorum ya. Bok gibi hasar veriyor, tövbe estağfurullah. Lan vurma vurma dur. Şaka yaptım lan, vurabilirsin de. Niye herkes Hindistan bayrağı asmış lan? Yoksa ben astı değil mi? <laughs> Güzel güzel, ellerine sağlık, güzel. Ben artık M yirmi dörte geçeyim abi ya. Yok bu böyle olmaz.
Adamın kanka pingin var bu arada. Ana.
Nice shot!
Pingin var bu arada. Yani ben karda oynayamıyorum abicim. Benim için M yirmi dört en iyisi. Öldüm lan. Ana. Abi git. Dur ne demiş?
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Abicim çocuğun pingi var ya. Ana. Yok abi bekle, ben çıkıyorum. Pingi var çocuğun. Ben onu şey yapayım, söyleyeyim bana. Ali'yi de çağırayım.
Aleyküm.
Efendim? Ne diyorsun lan, ne diyorsun? Kanka senin çok şeyin var, pingin pingin. Ellerine sağlık da çok pingin var, hem de ben <laughs> ayakta olduğum için <laughs> oynayamıyorum.
O.
Ne var lan, ne var?
Ne oldu ki?
Bir şey mi oldu?
Vs mı attınız?
Evet.
Vs mı attınız?
Evet diyorum lan, evet. Ne var ne var? Ne çağırdın? Efendim efendim. Ben şununla bir V S atayım da. Abi pingi çok kötü. Işınlanıyor.
Hadi şey arası kuru atalım bir V bir M dört hadi.
Tamam. M dört kardeş, ben M dört atamam ki ya. Niye, adın ne lan? Yusuf Güler, hoş geldin. Sen kimsin lan, şeyin mi? Hüseyin'in şeyi misin? Neydi üf, komşusu. Ben şununla bir M yedi atayım.
La Emre ne yapıyor la? Emre'yi de çağır. Onunla da V S atarım. Gelen geçen de V S atacağım. Tanıdım tanıdım. Ağzına sıçtım pingin yüzünden. Adam gibi oyun oynayamıyorum. Ayaktayım şu anda var ya. Tüver kanka.
Reloading! Team match, let's go.
Doğru. Kimse izlemiyor. Bekle kanka.
The blue team has scored for the first time!
Cover me! Kill!
Eyvallah kanka. Sen de iyi oynadın Allah. La abi nasıl ölmüyor ya? Üf. Ölmesi lazımdı var ya normalde. Kankam sen pingin iyileştiği zaman gel tamam. Ben bu Ali ile bir V S atayım şu anda. Lan herkese paylaşın yayını. Oda kuracağım birazdan belki.
Reloading! Clear!
Dakika oğlum.
Ne var lan, ne var ne var? Ne diyor? Hileli bir şey. Hileyle mi? Oğlum hileyle V S atmam ben hayatta. İsterse yüz like gelsin yine de atmam. Lan! Ha.
Oğlum yok.
Kankam bekle okuyamıyorum. Ne diyor? Bilmem.
Dead! Cover me! Kill! Reloading!
Ay Emre nerede Emre? Şşt, Emre. Emre'yi çağırsana lan. Bir V S atayım onunla.
No mercy! Cover me! Reloading!
Evet evet. Şu Emre oyuna girsin de. Lan.
Dead!
Aa.
Cover me!
Vietnam.
Kolsuz yürü git lan.
Reloading!
<laughs> Lan gözlerim yanıyor, ağzına sıçtım. Tamam gitme boş ver lan. Ben onu şimdi belki de yazarım.
Kill!
Bilmiyorum ki.
Cover me!
Bekle.
No mercy! Reloading! Cover me!
Killing spree for the blue team!
Ha, çek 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 kule kule.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Nice shot! Blue team victory!
Bırak. Ne oldu lan? V S V S diyordun. Ne oldu?
Alo. Ne oldu lan, ne oldu, ne oldu? Niye çıktın maçtan hemen? Görev yapacağım ben. Belki de yayını şeyde açabilirim, Nimo'da. Hiç belli olmaz. Belki de Nono Live. Ama YouTube'da açmak daha mantıklı. Belki de Nimo'da açarım ya birazdan. Şarj doksan iki. Oho. Ellerine sağlık, vallahi güzel oynadın. Diyeceğim de yalan söylüyor. Kötü oynadın. Ne yapsam ne yapsam. Sizin için bir keskin gireyim. Kimse çıkmasın lan. Yargıda atacağım şimdi. İyi izleyin. Mekan sahibi geri geldi. Neydi lan sonrası? Öf, unuttum. Bebeler bizden alın alın. Hey hey hadi bakalım. Senin mi? Yok yok, açam açamıyorum. Bir de görüntülü sohbet de konuşalım. Tövbe tövbe. Nasıl açayım kardeş ya? Bak senin için böyle dans ederim, böyle kıyafetimi değiştiririm. Sonra bunları atarım sadaka için. Sonra geri fakir kıyafetimi giyerim, çık lan. Direkt Milta'ya atlayacağım. İyi izleyin. Oğlum ben YouTube'u kapatayım. YouTube'da kimse yok. Nimo'yu açayım ben biraz. Birazdan değil, bu yerden sonra Nimo'yu indireyim. Nimo'da açayım ya da Nimo Live. Emre burada YouTube'da şarkı da açamıyorum. Burada açabilirsin çok rahat. O yüzden gideceğim oraya. Nereye geleceksin lan? beş dakika sonra kardeş ben Nimo'da açacağım yayını. Kapatacağım beş dakika sonra. Neresine geliyorum anlamıyorum ki. Abi şu sniperi yapan var ya. Ay çok iğrenç. Ay hiç kullanmam ben bunu. Yok yok. Rezil olurum abi. Alo, çok çirkin şey lan silah. Nerede lan benim M yirmi dört? Vallahi Q B Q B Q daha. Oo, M yirmi dört. Mister Yok, almam abi. Yayına gelmiyor mu az oyunu? Tamam tamam.
Elim de ağrıdı lan. Tamam oğlum, gitmiyorsan kal da. Allah Allah, bu neymiş arkadaş? Ben nasıl vursam acaba? Bu elden sonra ben kapatacağım abi. Yayını gideceğim Nimo'da ya da Nono Live'da açacağım. Adamda M K var, dikkatli olmam lazım. Yoksa ebem atlar. Ebem atlarsa da yani. Korkan çocuğum olur lan. Anam mal. Niye öyle yatıyordu ki abi? Şu yüz level kıyafetini çok seviyorum ben. yüz oluyor mu? Hemen bunu alayım. Lan kimse yok mu? Ana. Kankam ben bu arada bunu araştırırım. Yes bro. Come on bro. I'm motherfucker. Nasıl da vurdum lan? Az da ölüyordum ha. Bok yoluna gidiyorduk az. Kankam Nimo'yu ya da Instagram var mı lan Yusuf? Allah Allah. S K S de kötü değil ha. Şaka maka. Üç tane silah. La Yusuf. Instagram var mı sende? Senin sıfatın. Hiç mi kullanmıyorsun abicim ya Instagram? dört yaşındaki bebek bile Instagram'ı biliyor ha. Şey. Bu elden sonra kapatacağım kardeş. Şeye geçeceğim. Nimo'ya ya da Nunu Live'a. Büyük ihtimalle Nimo'ya geçeceğim. Oraya gelirsin belki.
Bari çıkmadan izle de vuruşlarım dur. Nasıl vuruyor bu pezemekte? Tipi nasıl? Nasıl vuruyor? Alo, uçaktaki herkesin. Abi üf, bir kişi mi? Sadece iki kişi mi ya? Bir de hiç keskin nişancı yok. Hepsi kötü silah. Aslında iyi de ikisi de. Kaynak alsın. Böyle yap, böyle yap, böyle yaptıktan sonra böyle yaptık. Bak. Ben buraya gideceğim ya. Kalite nasıl lan yayının kalitesi? İyi mi? Alo. Güzel gözüküyor mu video? Yayın. Bir daha YouTube'da açsam var ya beni. Sokakta kötü yere götürsünler beni. Tövbe tövbe bir şey diyeceğim de şimdi. Orta tamam. Orta olacak param var amına koyayım internet almaya. Para olsa zaten giderdim U C'ye harcardım da. Ne yapayım şimdi, ne yapayım? Böyle açacağım. Da da. Oo. Oo, birbirimizi buluyoruz böyle. Lan o araç mı? Lan araç değilmiş. Lan sik. Tövbe tövbe. Lan ben erkek yazıyorum. beş dakika sonra geliyor yaz. Aynen öyle. Yayın öyle ya. Bütün yayın öyle oluyor. Hadi görüşürüz. Ben Nimo'da açacağım yayını, tamam. Belki indirirsin. Ne var lan, ne var, ne var?
Lan Araş, ne yapıyorsun lan?
Ne var? İyi oturuyorum kanka sen.
Şey bir şey diyecek.
Ne?
Ben ne yapayım? Bir şey diyecektim la. Hani bu Omlet Arcade'de var ya.
Evet.
Şey e, YouTube'u nasıl bağlıyorsun lan ondan?
Ne yapacaksın lan? İzledin mi?
İzledim videolarını da e, ben de üye olacağım.
Hmm, orada var, yayını açtıktan sonra YouTube'a bağla var, oradan hesap alırsın.
Ya yok.
Ne?
Bende olmuyor olmuyor. E, şey diye. Ne diyordu lan? Canlı yayın etkin değil yazıyor.
Aa kanka. Kanalın büyümesi lazım yani, video yüklemen lazım. Abone artması lazım azıcık.
Kaç tane?
Bilmiyorum ki, bir süre sonra kendisi gelir ya yayın açma şeyi otomatik.
La oğlum bilmiyorum. Dün akşamdan beri uğraşıyorum. Gece e, birde başladım. üçe kadar uğraşıyorum uğraşıyorum olmuyor.
Ya abone kasman lazım. Video yüklemen lazım. Yani izlenmesi artması lazım, öyle diyeyim.
He, ben dün e, Mirsat'tan izledim. Ara Z C R yazıyordu. Allah Allah dedim.
Evet.
Aracın kalanım var dedim. Sonra Venom P U B G'ydi. Ondan bu yeni aldığı hesap dedim. Bir girdim. Baktım videolarını az izledim bir, ta- bir iki tanesini falan. Şey ismim Venom P U B G Mobile'da.
Evet. Venom P U B G.
Tamam ben üye olurum.
Eyvallah. Tamam. Ne oldu şimdi?
Ya bir sorayım dedim.
Ha. Kanka sen şeyde aç.
Oyunda yakaladım seni hazır. He?
Nimo'da aç. Nimo'da. Açacaksan.
Nimo'da nasıl açıyor lan?
Lan oğlum işte Nimo T V indireceksin. Yayın açmak için.
Nimo var bende zaten.
İn, o zaman oradan açsın. Allah Allah, ben de şimdi oradan açacağım. YouTube'u kapatıyorum.
O iyi. Ya sen de telefon kasmıyorsun ya anasını. Biz de biz yayın açıyoruz, telefon çöküyor ya.
Evet. <laughs> Olsun olsun.
Allah Allah. Bakıyorum sen izliyorum bir tane video. Ulan çocuktaki telefona bak diyorum, bizdeki telefona bak diyorum.
Olsun kanka, olur sizin de inşallah.
Alacağım ama bak bu sene belki alırım. Ama b- fındıkta belki çalışırım biraz. Fındık falan alırım.
Tatilde çalış, para kazan.
He, tatilde çalışacağım zaten.
Neyse bay kanka, ben çıkıyorum. Çıkmıyorum da.
Tamam bu King Hayal kim la?
Şey, o benden ya.
He iyi.
Hadi görüşürüz.
Erkek mi kız mı lan bu? Hayal kız ismi lan.
Bilmiyorum. Kızdır belki. Kız mısın lan?
Bence de kız olabilir.
Hayır.
<laughs> Kız mısın lan Hayal?
Bye. <laughs> La ulan.
Hadi.